Tanımadığım insanların fotoğrafını çekmişim ben.
Ben onun fotoğraflarını çekmek istiyorum ama evet.
Aa, köpeğin fotoğrafını mı?
<laughs> Müsaade eder misiniz? Çekebilir miyim?
Olur. Jessie bekle.
İsmi ne acaba?
Jessie.
Jessie. <laughs>
Siz bayağı köpek fotoğrafçısınız.
Evet. Kaç yaşında Jessie?
7.
Ne zamandır sizde? Jessie yat bakayım.
1,5 yaşından beri.
Aha. Nasıl bir karakteri vardır peki Jessie'nin?
11 tane ülkeyi gezdi bu köpek.
Öyle mi?
Evet.
Aa, süper.
Çok uyumlu bir karakteri var ama <laughs> ayrıyeten de mesela bir şeyden hoşlanmazsa onu da söylüyor yani.
Dile getiriyor yani.
Yani İngilizce'de sassy deriz birazcık buna. Mesela şey, birisi mesela şey yapıyor, çok sevmek istiyor ya da böyle yapıyor.
<laughs> Irkı ne oluyor peki Jessie'nin?
Evet. Sokak köpeği Meksika'dan.
İsmi neden Jessie peki?
Öyle geldi.
Öyle ha, geldiğinde Jessie'ydi ismi. Ha, süper.
Ben de değiştirmedim.
İlk köpeğiniz mi peki Jessie?
Evet. Her yere benden gelebiliyor. Adventurous, Türkçe nasıl denilir?
Macera perest.
Maceraperest.
<laughs>
Evet, yani 11 tane ülkeyi gezdik. Finlandiya'dan İstanbul'a tren, gemi, bla bla car'la geri geldik.
Jessie hayatınıza girdikten sonra sizin için de değişti.
Kendimi hiç yalnız hissetmiyorum.
Ne güzelmiş.